Ha.
Diye bir anda.
Bir şey olmaz o işten.
Hepinize merhaba arkadaşlar diye giriş yapıyorum değil mi? Merhabalar YouTube.
Sen girişini yaptın mı yayıncı dayı?
Şu an yapıyorum. Bana mı dedin?
Oyun içinde mi giriş yapacaksın?
Yayıncı dayı kim? Ak
Yerim lan girişini.
Hızlı.
saçlı olan şey Berkan.
Abi yayıncı dayı sensin burada. Biz YouTuber'ız.
He.
Kardeşim paldır küldür
Tamam.
<laughs>
gireceksin.
Küfür etme.
Pataküte.
Yok lan küfür etmiyorum.
Hepinize merhabalar YouTube deyip mikrofonumu kapatıp giriyorum kayda. Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar.
Lan sanki radyocu ya.
Evet, yüz yirmi F P S alıyormuşum gerçekten.
Ee, bugün Fortnite'ın
Bak
Biz gene bir
Blitz modunu oynayacağız.
işaretledim. Umutcan.
Ben
konforlu
Abuk sabuk yerlere atlama, dızarlar seni ha.
ben ben sistemde değişikliklere gittim, kasayı değiştirdim, ekran kartımı dört bin yetmiş Ti yaptım, yeni ayarlarla vesaireyle her şeyle yeni bir oyun,
Kurt ruhuyla iniyoruz. Bir de avatar şeyleri var. Umut sen bilmiyorsundur. Avatar'daki elementleri söyleyeyim sana hemen. Abi toprak,
Ateş, su, toprak,
yeni bir yayın.
su
Dinliyorum.
tahta.
şey var işte. Dört temel element var. Ee, toprak kontrolle beraber yok
Tahta var mı?
Var.
eklenecek. Ee, havayla kaçıyor ne diyorsun bir şeyler yapıyorsun.
Eklenecek.
Taş atıyorsun, ateş atıyorsun. Bitti. Bütün olayı açıkladım sana.
Ateş atıyorum.
Ateş elementiyle ateş atıyorsun.
Hava, su, toprak, balgam var bir de.
Suyla ne yapıyordum?
Öldüm. Neyle ne yapıyordun?
Su. Oo, ben su kullanırım.
Suyla e, buzla muzla şey yapabiliyorsun. Buz muz yapıyorsun. Hava boş.
Bunlar ne veriyor? Şu an aa, mermi de var.
Çatıda lavuk var.
Kill abi. Direkt girer girmez daha. Acımasızca. Nefessiz.
Bunlar bot ya.
Bot mod kardeşim.
Ay.
İnsan insandır.
<laughs> Bir dakika, bunu ben atıyor muyum? Atıyorum. Bunu nasıl kurdum az önce? Dibime atarsam
Bu arada bu oyunda full madalyonlar var.
Adam var abi içeride, vursanıza şunu.
elimdeki fıçıyı nasıl hızlı atıyordum lan ben?
Lan Hüseyin öldürüyordu seni ha.
Yok ya. Hiçbir şey yapamadım. Suyu atıyorum.
Su bunu yapıyor.
Elindeki fıçıyı sağ klikle fırlatıyor olabilirsin.
Basılı tutarsam farklı bir şey atıyorum. Bir kere basıp şey yaparsam farklı atıyorum.
Hacı dört hava bükme var. Hava bükme sadece kaçmaya yarıyor. Aklında olsun ha.
He, boost veriyor.
Onu at, atma sakın onu. Alandan kaçarken işe yarıyor. Ya bütün bükmeler işe yarıyor.
Ben şey yaptım bıraktım onu.
Ben hepsini kullandım.
Oğlum ben büyük, ben sadece büyük kullanacağım. Farklı bir gameplay yapacağım.
Gel gel alan geldi kaçın. Ee, şey diyeceğim sana. Madalyonlar mevzusu var. Birden fazla madalyon tutabiliyorsun. Adam öldürdükçe madalyonların sayısı artıyor.
Ananı avradını.
Ne ağlıyorsun gene, ne oldu ya?
İçinden geçtim teleportun da.
Ya sorun değil.
Oo!
Şurada
Yavşağa bak.
Adam mı var?
adam var.
Hava büküyor.
Nerede?
Uzun menzilde su çok iyi. Yakın menzilde ateş.
Su çok iyi.
Orta menzilde kaya.
Atla.
Kayayla binaları kırabiliyorsun bu arada. Şuralarda vuruşma sesleri var.
Gel gel buradalar.
Ya da ya hak de saldır yani.
Neredeler? Önümdeler.
Şurada var ses. Bak bak şu adama taş fırlatıyorum.
Koşu yoluna taş atıyorum adama. Öldürüyor beni.
Lavuk kaçıyor ya.
Kaçsın kaçsın. Gitsin bırak elleme onu.
Biri öldü.
Nereye vuruyorum ya?
Sağımda su sesi geldi. Şurada adam var.
Ya. Bak.
Ben seni bir kaldırayım. Ya da dur.
Beleş kill. Abi vuramıyorum ya.
Koysana ama.
Önümü vuramıyorum ya.
Agam, adam var.
Yerim lan adamını.
Aa biz kazandık.
Bu ne lan?
Tatlı tatlı birincilik.
Ne oldu şu an? <laughs> Hiçbir şey anlamadım ben.
Birinci olduk.
Ne olacak? Beleşe kill aldın anasını satayım bütün gün.
Bu kadar da.
Film var oğlum.
Bu oyun böyle. Ben bir kaydı izleyeceğim.
Bu zafer dansım sana özel Umut.
Ben Batman'i değiştirdim.
Ama Blitz birazcık şeymiş ya.
Bu Batman'in pelerini yok mu?
Böyle.
Blitz hızlı gameplay ya.
Nanay. Nanay. O kadar zevk almadım ben.
Ne nanay.
beş dakikada bir oyun bitti amına.
Sen, oğlum sana oyuncu denk gelmiyor şu an. Level'ın düşük senin.
He.
Sana bir oynayanlar denk
dört level.
Göt altına gidebilirsin.
geleydi anlardın.
Şu an dört level'ım Blitz'te. Benim dolabımda ne var?
Blitz değil o. Genel Battle Pass şeyin.
Şimdi şeyin de level'ı düşük, Yasin'in de level'ı düşük. O yüzden bizi düşük adamlarla eşleştiriyorlar.
Mağazaya ne geldi lan?
Hmm, anladım.
Aynen öyle.
Ama benim level'ımda adam gelse osutturur seni.
Ya bot çok geliyor bize yani kısacası.
<laughs> Anladım abi. Şu an acaba ben bunda grafik kalitemi düşürmeli miyim ya oyunda?
Şey tacı atın, tacı atın, tacı atın, tacı atın, taşları atın, taşları atın.
Tacını at.
Bende var mı? Nasıl atıyorum?
Var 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 var. Tükür at kenara.
Nereye atlıyoruz?
Taba bas. E, aynı yere.
İşaretledik.
Taba bas, at tacını. Şu an atladım ben. Sebebi ne biliyor musun? Taç senin nerede olduğunu gösteriyor. Bir de sınırsız staminamız var galiba.
Ha- havadayken attım.
At sorun değil, yere düşüyor direkt. Ya biz şey değiliz.
Taç ne yapıyor dedin?
Yerini gösteriyor. Biz velet değiliz yani.
Ha, okey.
Şey önemli değil bizim için. Ee,
Ee, adam inmedi.
Ya arkadaş zaten taç ne işe yarıyor ki ya? Saçma sapan bir şey.
Dur kanka, daha kolayı var binayı yıkmak için.
taş at. Aa binalara çakılabiliyoruz lan hızlı koşarken.
Nasıl lan?
Taş, taş gücünü alın, binalara çarpın.
Evet evet kırıyor. Ya bunlara bilgi ya.
Taşı alayım, binaya çarpayım.
Değil mi?
Oha!
Ben şu an aynen bak çok iyiymiş.
Kafa attım.
Aa suyun üstüne yürüyebiliyoruz. Niye? Ecinli mi olduk biz? Yo.
Koşarken yürüyorsun.
Taşken mi yürüyebiliyoruz sadece?
Kertenkele türlerinden biriyiz şu an. Suda da yürüyebiliyorsun. Ateşte yürüyebiliyor musun?
Ha.
Ateşte yürüyorsun.
Yo. Üstümüzdeki bir şeyden ötürü olabilir, madalyon yüzünden.
Hadi gidelim.
Dur okuyalım bir madalyonu.
Madalyondan veya başka bir özellikten dolayı.
Hı.
Ben gidiyorum alana.
Git.
Sanki bizde hava bilme yok anasını.
Megalodon böyle mi yazılıyor lan? Beynim daha demin algılamadı ha. Megalodon'u algılayamadım daha demin.
He. Bu ne?
Ne ne?
Yok, bir tane
Güzel silah var mı ya? Yaratık silahı denk gelirse.
Yok, ben shotgun var sadece.
Ha, bu şey düşük bunun. Ne gerek yok. Oğlum adam yok burada.
Ya bulacağız. Başka çare yok. Adam kaldırıyorlar.
Biz nereye düştük ya?
<laughs> Biz geliyoruz diyorum ben şu an uzaktan. Havalarına taş atarak.
Ha şuradalar, şuradalar.
Sağda. Burada da var.
Burada abi burada. Önümde.
Önünde mi?
İndim.
Gördüm.
Geliyorum sana. Yanlış yere gidiyorsun Hüseyin.
Bızdım bu adamı. Güle güle.
Temizledin mi sen orayı?
İki kişi var burada, halledeceğiz. Biri daha var. Kim sıkıyor ya?
Evin içinde.
Ben bir tanesinin takım arkadaşını yedim.
Buradalar.
Ateşin loot'u kazandı.
Birini düşürdüm. Diğeri de düştü.
Herifi tokatladım. Kim düştü?
Bu da öldü. Tamam, hepsi düştü.
Tamam, çok iyi abi. Süper.
Ee bunlar niye gerizekalı mı bunlar? Niye büyü kullanmıyor?
Bot.
Ya onlar Sihirli Annemi izlememişler.
Aynen kanka.
Anladın?
Hüseyin sen orayı temizledin mi? Ne yaptın?
Hüseyin temizlik yapıyor ya.
İki kişiyi öldürdüm. Bakalım. Ya öldürdüm birilerini ya. Taç maç düştü.
O ne lan?
Bir şeyler düştü. Silahlar var.
Ha, kitapları düşmüş. Burada şey var. Altın canavar silahı var kanka. Berkat.
Ne var?
Altın canavar silahı.
Ha, kullan kullan, güzel o.
Sen kullan oğlum. Sana işaretlim istemiştin ya sen. Ben, ben büyü kullanacağım.
Ben şu an adam kesiyorum hacı. Birilerini taşlıyorum. Avatar Korra var abi.
Adam mı kesiyor?
Agni Kai.
Koyarız.
Gördüm.
Öldü. Uf!
<laughs> Pantolon tek, tek attım.
Muydu ya?
Attım ve öldü.
Kolaydı.
Isırdık kopardık ya gene.
Reklamını güzel yaparsan ne oğlum? Pay hesabı bir şey
Şş, Umut şu şeyi de girelim ha.
Direkt adamlara mail atacağım.
atlamış adamların reklamını yapacağız.
Ney?
Bu Battle Royale'de girelim.
<laughs>
Yeni şeyler geldi, onları da gör.
Üf, Battle Royale girelim kurban olayım. Bu zaten şey.
Abi uzun uzun oynayalım bir ya.
Bu, bu şey işte. El ısıtıyoruz şu an.
Aynen aynen.
Aha. Bu arada bunu oynadıktan sonra Battle Royale çok yavaş geliyor insana.
Ee, evet.
Çok yavaş geliyor.
Bu arada şey de yapmayı
Hı.
Çok daha yavaş geliyor.
düşünüyorum. Yayınlara azıcık daha geri dönmeyi planlıyor olabilirim. Hani şey.
Dön abi.
Niye diyorum biliyor musun?
Dön dön. Te-
Artık her istediğim oyunu oynayabileceğim ya.
Ha tabii ki de lan. İstediğini çekersin artık.
Yani direkt Insta'da aman.
Aynı yere atlıyoruz. Şey, taçları aşağı atın. Tab, e,
Direkt Insta'da oynayıp diyorum Allah'ım. Direkt ee, ne onun adı? Twitch'te yayında vesaire oynayıp adam iniyor buraya.
Fındık. İner iner.
bu arada üç dört kişi iniyor.
Ya iki squad falan iniyor yani.
Kaçma lan.
Ben kolsuzum.
Kaçma. Çak ona sen oğlum.
Oğlum ben niye tutturamıyorum? Ha.
Öyle oluyor ya, alışacaksın. Peter Griffin git şuradan ya. Yeter lan.
Öldürdünüz mü hepsini? Aa dur, ölmemiş bir tanesi daha geliyor.
Burada. Oo!
Ya Şeref Çakır o ya.
Arka var galiba.
Biri hava bükerek kaçmaya çalışıyor arkada.
Gelsin.
Şuradan bir chest açayım abi.
Hemen bakalım.
Ya.
Aa şura var. Da bağ evi var, dağ evi var. Dur bakayım mı? Sen bir evini bir zürriyetleyeyim ben seni.
Dağ evi mi? Bura mı? Ha şura.
Aynen.
Aynen.
Abi ya abi herkes de hava bükücü olmuş, kaçıyor ya.
İşte şu an oynayanlar gelmeye başladı.
Solda. Burada.
Anladınız mı farkı? Demin demek istediğim şey buydu işte. Demin oynayanlar denk gelmiyordu.
Buraya gidiyor.
Onlar noob'tu.
Ben kovalıyorum bu adamı he.
Kovala, ben de arkandayım.
Kovala kovala ama dikkat et ha, ateş büküp üstüne saldırabilir bir an. Bunlar artık oyunu öğrenmiş tipler.
Ben de bükerim. Gitti ya.
Adam kaldırıyorlar gerçek manada.
Aa, dibimdeymiş.
Nerede kal- Oğlum nereye gitmişsiniz siz? Ben çok geride kalmışım ya.
Yuvarlanın hızlıca gelin hocam.
Ee, ee,
Yasin'e bak pot dızıyor. <laughs>
adam benim burada. Ananı
Peter Griffith'i diriltmişler ya.
Abi, abi, abi.
Hayat böyledir.
Gel. Abi.
Abi sen niye ağlıyorsun gene anlamadım, bir şeylere bağırıyorsun, çığlık atıyorsun, böğürüyorsun.
Su, su, su.
Ha, yerli malı kullanmayı savunuyor bize.
Abi ne anlatıyor bu dayı ya?
Lan lan. Biri geldi. Vur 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 vur.
Ağzıma sıçtı, ağzıma sıçtı, ağzıma sıçtı.
Vur lan vur.
Ya ateş elementine geçemediğim şey ağzıma sıçtı.
Adamı görmedim ya.
Öleceğim ben. Umut, kılaç almak sende. Bak bizi devirecek adam. Ben sana doğru geliyorum.
Görmedim. Kaldırıyor arkadaşını. Gel öldür şunu.
Ananı sikeyim.
Sen ne yapıyorsun aşağıda ya?
Umut çabuk.
Dur oğlum.
Abi bizi top ettiler burada.
Kaçmam lazım benim, canım yok.
Adam kıçını çaldı ya. Haram zıkkım olsun ya.
Can, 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 can.
Of of. Umut senin ben clutch anlarına tüküreyim ya.
Oğlum niye öldük biliyorsunuz mu? Biriniz tacını atmamış. Ha Yasin atlamış.
Ben
Oradan buldular. Çocuk ne bilsin anasını satayım. Öğretmedim ki onu.
Ee, adam benim dibimde amına.
seni izleyemiyor muyuz ya son iki takım?
İşte kim sürünüyor bu? Ha Yasin sürünüyor. E, yazık lan.
Yasin sürünüyor çabuk için.
Direnme direnme.
Hadi can.
Bitecek zaten. Yasin sal sal. Bitecek.
on kişi var.
<laughs> Sürünüyor yerde.
Bizi bizi diriltebilirsin aslında.
Dur kanka.
Muz var. Muzları bul ye. Hava elementini kullan kaç. Bizi dirilt.
Umutcan biraz muz ye.
Diriltme yeri nerede? Spotta, okey. Kartlarınız nerede?
Lan diriltirsen kazanırız ha. Şşş.
Kartları satın alırsın. Satın
Param yok.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
alırsın kartları.
Hava büküyor git oğlum.
beş yüz gold'un vardır, hadi bir şey yok. O kadar da değil.
Alma kartını almaya uğraşma. Şeyle dirilt.
Sağ taraftan al. Oraya gitme.
Paralardan dirilt.
Oraya gitme. Öpecek seni.
Ya bu kendini ısıttırmak istiyor ya. Ben anladım yani.
Abi gittiğin tarafta adamlar var. Gitme diyoruz, hala oraya doğru yürüyor. Git hakka git.
Amına koyayım.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Nasıl güzel şey yaptılar.
Ne yapıyorsun?
Neyse bir şey diyecektim.
<laughs>
Ne yapıyorsun sen orada oğlum? Gitme diye boşuna mı diyoruz oraya?
Hadi devam devam tekrar.
Tekrar oynayamaz. Lobiye donatma, direkt tekrar oynayamaz.
Sen ağzına yüzüne ateş büktü adam.
Of çok iyi ya. Abi o tacı almayalım diye şey yaptım ya.
Tabii tabii.
Atmamış biri.
Tabii tabii. Tabii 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 tabii. Tabii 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 tabii.
<laughs>
Tabii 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 tabii.
Abi lobiye dön, şey bekleme ekranı var ya, yükleme ekranındaki. Oradan direkt tacı atabiliyorsunuz.
Hı.
Orada da tac atılıyor. Ya tacın olayı bir tek şey ya. Ne kadar e, tacı korudum max tekleniyor da milleti emot olarak gösteriyorsunuz. Yani pek bir olayı yok. Aynı yere
Aynı yer nere?
konforlu kulaçlar.
Çok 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 ya salak.
Taysikili çayırı özlenmiş. Hocam ar- şey e, kuzen gitti.
Elimizde yok. Elimizde yok.
Kuzen gitti, kuzen gitti. Kitap gitti ama.
A! Çocuk offline'a düştü.
Hayda. Oha!
Ne oldu? Kalk.
Allah! dörde üçüz abi. Top edecekler burada bizi.
Yok yok sıkıntı yok. Su bükeceğim hemen.
Nasıl?
Ya Hüseyin! Niye
Hüsmen.
Ne?
adamların içine atlıyorsun?
Hüsmen fındık.
Ya oğlum adamların üç kişiyi yatırdım, arkadan tavşanla piç vurdu beni ya. üç kişiyi gerçekten yatırdım. Biri benimle daha olsa öldürürmüşüm hepsini ha. Adamlar anlamadı beni.
Bu iki bak. Bu iki. Şerefinizi kurtarmaya geleceğim biraz sonra. Sen niye düştün? Ne oldu?
O adamların canı yok. Beni öldürdüler. Şey, bir kişi daha var yukarıda.
Bu iki. Ha. Nereye kaçtı o? Dallamaya bak, buraya kaçmış.
O son adam değilmiş. Bir tane daha var. Lavuk var.
Canım yok.
Tamam öl anasını satayım. Dirilteceğim hepinizi gel. Öl lan öl orada.
Hocam yardım edin, orayı temizleyin. altı kişi yatıyor orada.
Üç kişiyi düşürdüm ya.
Ya oğlum o bulursun, gelir, rahatta kal.
Oğlum bir sakin olun lan. Geleceğiniz geri tamam.
beş kişi beni, beş kişi hocayı izliyor ya. beş adam izliyoruz adamı.
Öldürdüm çünkü hepsini.
O adamlar hala şurada.
Ağlaya ağlaya, bağıra bağıra öldüler.
Gelecekler ki bize.
Aa şeyimiz yok. Büyük kitabımız yok.
Abi büyü dediğim
Niye lan büyük?
Orada kaldı.
bulunur.
Şunu ben bir içeyim de. Rızkımı veren hüdadır, kula minnet eyleme.
Adamlar dalıyor bize bu arada ha.
Evet.
Gene mi ya?
Aynen adamlar götümüzün dibinde çünkü ne yapacaklar? Adamları amına koyayım.
Nerede, nerede? İşaretlesene şunları ya.
Burada.
Tarikatta ha.
Biri düştü.
Bak gene yatırdım. Gene yatırdım birini. Bak felaket yatırdım. Üstümde iki kişi var. Tavşanlıya vur.
Birini daha ben yatırdım.
Tavşanlıya vur.
Reload'dayım. Abi reload alamadım.
Oha, headshot çaktı bana.
Reload atamadım.
Yapabileceğim bir şey yoktu açıkçası. Tavşanlı adam da şu garip neyse ne olduğu belli olmayan herif değişikti.
Lobiye dön yapıyoruz.
Bu adamları var ya üç defa vurduk ha. Lobiye dön
Evet,
Lobiye dön, lobiye dön.
atalım.
Adam tutuyor yani.
üç defa yatırdık abi. Sen bir yatırdın, ben bir yatırdım.
İşte diyorum. Ben üç kişi yatırdım.
Sonra bir daha yatırdık.
Sonra bir kişi geldi ben yatırdım.
Ben de üç kişi yatırdım. Ben ben dört ya da beş kişi yatırdım. Ama ikisi farklı gruptanmış.
Ha. Yatıra yatıra fatura kütür olduk ya. Gene basmati pirinç olduk ama koyayım.
Harbi ya. Basmadı benim.
Sessizliğin bedelini ağrı dedin ha.
Ya ben başta adamların içine atlamayayım diye kaçtım.
Ee,
Bir baktım Hüseyin adamların içinde.
Seviyor ya Hüseyin bu hayatı.
aynı yer. Ta Tay sikildiği çayırı özlenmiş.
Ya yeter.
Tabii oğlum.
Çökerken sahile.
Herkes oraya atlıyor. Farkındasınız değil mi?
Yok aslında çoğu kişi başka taraflara atlıyor. En tenha burası. Öyle düşün. Ya da akşam düşün.
Atlarken F P S drop yaşadım ama.
F P S drop yedim ya.
İkindi.
F P S drop.
Aynı yere inelim arkadaşlar. Neredesiniz?
F P S drop ya. Hüseyin çakalına bak, gitmiş chestleri bul.
Ee, Yasin nereye gidiyorsun Yasin?
Lan! Biri vuruyor.
Birini indirdim. Direkt bitiriyorum abi adamı.
Binesine bak.
Yasin'e yardıma gidiyorum.
Evet evet yalnız kalmış çocuk orada. Ha ha aynen aynen onunla beni öldürürsün. Bekle öldürürsün. Boruyu görüyor musun sen boruyu?
Kaç kill aldım lan? üç.
Ver lan o lütfu bana. Bu dansı bana lütfeder misin?
Lütfü.
Lütfüyle dans eder misin?
Ederim kanka.
<laughs>
Lütfülenmiş dans ile tütsüler misin?
Ne yaptınız? Ölmediniz değil mi? Ha.
Dansın lütfüsü bu.
Yok hala ayaktayız. Bu tütsü herkes için.
Gidiyorum. Geliyorum Hüseyin.
Tütsü kütsü. Pinlediğim yere gelin, aşiret düğünü var. Gelme lan öyle.
Geldim.
Ağzını yüzünü gözünü. Ya sadece erkek sen misin lan?
Ee, düşmedi.
Göt.
Düştü. Canım yok. Pompalı geldi elim amını.
O gökten sana hediye geliyor. Göklerin hediyesi. Ciddiyim bu arada. Bende silah yokmuş. Ben de shotgun'a geçmeye çalışıyorum.
Ya bu ne lan? Aa, kurt madalyonu geldi.
Bu iş yapmaz burada ya.
Kurt madalyonu çok iyi ya. Ne, ne iş yapmaz oğlum. Her şey iş yapıyor burada.
Kurt madalyonu nasıl aktif ediyorduk ya?
Ana düştüm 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 düştüm.
Koşaraktan e, düşürmece.
üç dört kişiler.
Zürriyetine giriyorlar. Zürriyetine giriyorlar.
Ya ben seni üç kişi, bir kişi kaldı arkada. Bir kişi daha işlerimizde.
Arkan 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 arkan. Helal.
Çok iyi abi.
Bir tane daha olabilir.
Hüseyin dikkatli ol. Göğüs yumuşatma.
Biz
Biri daha geliyor.
solda
Göremiyorum. Çok hızlı hareket etti.
Kaçıyor, kaçıyor burada.
Adam diriltiyorlar bu arada.
bizi de diriltmeniz diri...
Zürriyeti gevşemiş ama.
Diri. Arkanda diriltme yeri var.
Hacı seni dirilteceğiz de alanda kaldı. Alan vurmuyor gibi gözükse de vuruyor.
Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Evet, şunu al.
Top edilme korkusu var.
Şunu al.
Felaket kaçıyor ya. Kim o ya?
Bilmiyorum.
Zürriyetsizin bir tanesi tek düştü. on bir kişi kaldı. üç kişi biziz. Diriltme alanına koşmamız lazım. Şey bulmamız lazım benim. Medkit filan.
Sağ, sağ oraya. Arkanda oğlum. Hadi vuracaksın.
Adama sıkmıyordum ki ben.
Ben sana bakmıyorum ki.
Ha.
Ah be.
Ah be! Abi ya.
Abi çok lol oynadın orayı ya.
Hah, iyi bari. Biri vurdu beni.
Yer değiştiriliyor ne lan?
Ya bunlar ekipti ya.
He.
Bunları öldüremedim. İçimde kaldı. Of.
Yas şey Yasir'i ben kaldırıyorum.
Kaldır kaldır.
Koş.
O sana arkadan destek.
Ben sizin kartları satın alacağım, şey yapacağım.
Tamam.
Araya içerisindeymişiz değil mi?
Bizi kaldırırsan bu maçı alırız Hüseyin.
Şu an araya düş. Hala hala araya içindeyiz.
Oraya dikkat et orada.
Oy çok iyi oturttun. Direkt bitir adamı, direkt bitir.
Bırak öldürme. Adamlara bak, etrafına bak. Bak oradalar, aşağıdalar. Yenebilirsin hepsini ha.
Risk alayım mı? Ya bak.
Ay.
Yanlış yaptın. Neyse.
Çok doğru yaptın, doğru yaptın.
Öleceksin abi. Öleceksin.
Yok.
Kaç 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 git oradan ya. Abi uzaktan snipe'layacaktın hepsini. Artık çok geç.
Öldün.
Zürriyetine girecek.
Hay içine ya. Döner tekmeyle girdi.
Başkan ne yapıyor?
Bizim başkan vurdu vurdu vuramadı şey. Bu arada şeyiz. Düşen adamlarını mı kaldırıyorlar? Aynen. bir ve bir, bir ve bir, bir ve bir. Ayaktaki adamı kestiğin anda bitiyor. Abi koş koş
Sakın sık adamı vur.
Dirilt, dirilt, dirilt.
şey dal. Koş dal koş dal. Koş dal koş dal koş dal. Adam adam kaldırıyor. Arkadaşlarını kaldırıyordu.
Duymuyor bizi.
Kaldırı, kaldıramıyor ya.
Tamam. İçeride.
Kaldırdı.
Alanda alanda ayaktaki adama vursun.
Ayaktaki adamı vur ya.
Bak şu şu.
Koşan adamı vur.
Helal be.
Tamam.
Alandan öldü, iyi. Alana sokmadı bari en azından.
Ya ben vurdum bayağı adamı çünkü shotgun'la bayılttım adamı ya.
Yo.
Shotgun'la mı vurdun?
Ha şey S M G ile mi bir şeyle vurdum adamı. Neyse kayıtlara bakarız. Aa şey e, taçları tükürmeyi unutmayın.
Nasıl tükürüyor?
E, taba basman lazım. Taba bas. Zıplarken havadayken taba bas.
Ya inventory'yi açacaksın,
Tacı aşağı at.
Oğlum benim tapta değil ki inventörüm ama.
atacaksın tacı aşağıya. Zımbara ha.
Neydi?
I'da.
I'da inventörü mü kullanılır? Minecraft mı oynuyorsun ya?
Evet.
üç dört tane adam geliyor bu arada aynı bölgeye.
Aynı yere inelim. Şuraya inelim.
Aynen, tatlı bir makat kokusu var burada. <chuckles> Göt gibi gelip herkes dızlıyor burada.
Her şeyde <laughs> Dur bakayım.
Adam geliyor buraya galiba.
Aşağımızdalar tam. Tam aşağımızdalar solda. Ha yukarı var.
Bu arada yeriz adamları ya, ben giriyorum. Arada kalmazsam yeriz ya. Bunlar bot mu? Bot, tamam. Bunlar da birbirlerini yiyorlarmış.
Muazzam çaldım.
Biri beni çok fena harcadı. Az daha gidiyordum ha.
Alan nerede?
O yatırıyorlardı demin ha. Çok korktum ha. Var mı burada güzel bir şey? Abi bıçağı daha çıktı şans.
Bu arada benim vurduğum squad'dan bir kişi hayatta galiba. Bir veya iki kişi. Bunlarda taç var.
Nasıl?
Nasıl? Taç var ya bunda. Taç sadece bizde değil mi ya?
O ne lan, elektrik düşüyor oraya.
Yıldırım düşüyor, bir şeyler oluyor işte. Geçit açılıyor. Loot düşüyor. Ben gideceğim açacağım şimdi onu.
Hava bükme lazım bana ya. Heh.
Hava bükme ne ya? Bükmeyin ya.
Hava bükme kaçmamı sağlıyor ya.
Evet.
Benim zırhım kalmamış ya. Zırh lazım bana.
Ee, şuraya loot düşüyor bir yere, bak şuraya.
Ne oldu lan?
Gökten adam iniyor.
Aa, <unintelligible>
Nerede?
Ne yapıyor?
Ne oluyor ya?
Göt.
Ha. Adamı ben göremedim. Aa, biri daha var burada.
Evet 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 duydum. Duydum. Gidemiyorum ki yukarı.
Zannediyor musun ki seni vuramayacağım? Sen kimsin lan?
Vuramadın oğlum, ben vurdum adamı.
Yo, ben vurdum. Kanıtlarım var, izletirim.
Yeni bir silahın şeyini açtım.
<laughs> Ya o şey, oyun oynadıkça level kazandıkça sana silah loot atıyor.
Bak şu solda lavuk var, sağda da lavuk var.
Bir şey atıyor. Ya ben şey açıyorum. Ya ben
Bılı bende.
e,
Ama orada
airdrop açıyorum, airdrop. Airdrop'ta ne verdi? Ananı avradını. Ha, güzel madalyon verdi. Ne olduğunu oku.
Ne oluyor lan burada?
Buradalar.
Ananı avradını.
Hüseyin kaç ondan kaç.
Zürriyetsizler geldi, dikkat et. Beyaz adam silah çeker abi bu saatten sonra. Başlarım hava bükmesine.
Kaçışa bak gerizekalı.
Ekibinin iki kişiyi indirdim.
Ver lan sen de. Gerizekalı.
Sırada sen varsın lan göt.
Şerefat Kro.
Amına kodumun grisi ya.
Alanın dışına tekme attım.
Ne?
Alan geliyor.
Alanın dışına tekme attım.
Abi. Agnika'yı yaparım ha ağza yüze. Zürriyete.
Ee, neredesiniz lan?
Fıstık yerken osurma.
Ya oğlum ne anlatıyorsun ya?
Niye?
Öyle.
Niye? Böyle bir bilginin zuhur eylemesi nedir?
yedi kişi var. Boğazına kaçar. Bura.
Aynen, fıstık yemenin verdiği rehavetle boğulursun.
Biz üç kişiyiz. Bak kuzeniniz yok. Rakip dört.
Merhaba YouTube Türkiye.
Kazandık.
Birinci olursun böyle işte. Al.
Kafasına taşlar ata ata yok ettim adamı.
Taşla götüne girsin.